İspanyolca Pretérito Anterior de Indicativo, Miş'li Geçmiş Zamanın Hikayesi. İspanyolcada Pretérito Anterior de Indicativo, geçmişte tamamlanmış bir eylemden hemen önce gerçekleşmiş başka bir eylemi ifade ederken kullanılır. Günümüzde bu zaman önemini kaybetmiş ve yerini Pretérito Indefinido de Indicativo, yani Di'li Geçmiş Zaman ile Pretérito Pluscuamperfecto de Indicativo, yani Miş'li Geçmiş Zaman almıştır. Pretérito Anterior de Indicativo ile kullanılan cümlelerde sıklıkla apenas, henüz, no bien ya da en cuanto, olur olmaz, luego que, hemen sonra, tan pronto como, olur olmaz gibi zarfları kullanılarak iki geçmiş eylemin birbirine çok yakın sürede gerçekleştiği anlatılır. Burada cuando, una vez que gibi zarflar da kullanılmaktadır. Cümle içinde bunları örneklendireceğiz. Bu zamanın çekimi haber, malik olmak yardımcı fiilinin Di'li geçmiş zaman yani pretérito indefinido de indicativo dediğimiz zamanda çekimi ve asıl fiilin ortaç yani participio pasado haliyle yapılan bileşik compuesto bir çekimidir. Haber fiilinin Di'li geçmiş zamana göre e, çekimlerini sırayla şahıslara göre verelim. Hubo, pardon, hube, hubiste, hubo. Hubimos, hubisteis, hubieron. Bundan sonra fiilin mastarsız hali ado ya da ido eklerini alarak ortaç haline getirilir. Burada düzenli fiillerden bahsediyoruz. Ar ile biten fiiller ado, er ve ir ile bitenler ido alır. Örnek bir. Contar, anlatmak. Hube contado, anlatmıştım. Hubiste contado, anlatmıştın. Hubo contado, anlatmıştı. Hubimos contado, anlatmıştık. Hubisteis contado, anlatmıştınız. Hubieron contado, anlatmışlardı.
Örnek iki. Comer, yemek. Hube comido, yemiştim. Hubiste comido, yemiştin. Hubo comido, yemişti. Hubimos comido, yemiştik. Hubisteis comido, yemiştiniz. Hubieron comido, yemişlerdi. Örnek üç. Recibir, almak. Hube recibido, almıştım. Hubiste recibido, almıştın. Hubo recibido, almıştı. Hubimos recibido, almıştık. Hubisteis recibido, almıştınız. Hubieron recibido, almışlardı. Bazı fiillerin ortaç yani sıfat fiil hali düzensizlik gösterip bu kurala uymayabilir. Fiillerin ortaç halinde fiil kökünde değişim olabilir. Genellikle kuralsız fiillerin köküne to, so, ço ekleri gelmektedir. Şimdi sık kullanılan kuralsız fiilleri inceleyelim. Abrir, açmak. Abierto, açık, açmış, açılmış. Cubrir, örtmek. Cubierto, örtmüş, örtülmüş, örtülü. Descubrir, ortaya çıkarmak, bulmak. Descubierto, ortaya çıkarılmış, bulunmuş. Confesar, itiraf etmek. Confeso, itiraf etmiş, itiraf edilmiş. Decir, söylemek. Dicho, söylemiş, söylenmiş. Predecir, tahmin etmek. Predicho, tahmin edilmiş. Escribir, yazmak. Escrito, yazmış, yazılmış, yazılı. Hacer, yapmak. Hecho, yapmış, yapılmış. Deshacer, yapmamak. Deshecho, yapılmamış, yapmamış. Morir, ölmek. Muerto, ölmüş, ölü. Freír, kızartmak. Frito, kızarmış, kızartılmış. Poner, koymak. Puesto, koymuş, koyulmuş.
Componer, oluşturmak, birleştirmek. Compuesto, oluşturulmuş, birleşmiş, birleşik. Imponer, yüklemek, empoze etmek. Impuesto, yüklenmiş ya da vergi. Romper, kırmak. Roto, kırmış, kırılmış, kırık. Ver, görmek. Visto, görmüş, görülmüş. Prever, öngörmek, sağlamak. Previsto, öngörülmüş, sağlamış, sağlanmış. Pudrir, çürümek, kokuşmak. Podrido, çürümüş, kokuşmuş. Volver, geri dönmek. Vuelto, geri dönmüş, geri dönülmüş. Suscribir, abone olmak, imzalamak. Suscrito ya da suscripto, abone olmuş, imzalamış. Satisfacer, tatmin etmek, karşılamak. Satisfecho, memnun, tatmin edilmiş. Imprimir, yazdırmak, matbaada basmak. Impreso, yazdırılmış, basılmış. Pretérito anterior de indicativo kullanımını örnek cümleler üzerinde inceleyelim. Cuando se hubo calmado, pidió un vaso de agua. Sakinleştiği zaman, sakinleşmişti ki bir bardak su istedi. Buradaki sakinleşme eylemiyle bir bardak su isteme eylemi birbirine çok yakın iki geçmiş eylemdir. En cuanto hubo terminado su trabajo, salí de casa. İşini bitirir bit- bitirmez, yani bitirmişti ki evden çıktı. Tan pronto como hube cobrado, me compré una motocicleta. Maaş alır almaz, maaş almıştım ki kendime bir motosiklet satın aldım. Luego que hubimos comido, fuimos a la escuela. Yemek yedikten hemen sonra yemiştik ki okula gittik.
Una vez que hubo aprendido a tocar la guitarra, jamás olvidó cómo hacerlo. Bir kez gitar çalmayı öğrendikten sonra öğrenmişti ki asla nasıl yapıldığını unutmadı anlamında. No bien hubieron salido, empecé a llorar. Onlar çıkar çıkmaz, çıkmışlardı ki ağlamaya başladım. Apenas hubo amanecido, los cazadores salieron del bosque. Gün henüz doğmuştu ki, gün doğar doğmaz avcılar ormandan çıktılar. Tan pronto como hubimos entrado al aula, abrimos las ventanas. Sınıfa girer girmez, sınıfa girmiştik ki pencereleri açtık anlamında. En cuanto os hubisteis acostado, alguien llamó a la puerta. Siz yatmıştınız ki, siz yatar yatmaz birisi kapıyı çaldı. Después de que le hubimos escuchado, comenzó a calmarse. Onu dinledikten sonra, onu dinlemiştik ki sonrasında sakinleşmeye başladı. Luego que hubisteis desayunado, tomasteis café. Kahvaltı yapmıştınız ki hemen sonra kahve içtiniz anlamına gelen bir cümledir.